Başka bir şey var mı Selim?
Var aslında, bir şey soracağım ya.
Sor bakalım.
Şu televizyonlardaki evlilik programları var ya.
Hı?
Sen izliyor musun hiç onları?
Nereden çıktı şimdi bu? Yoksa sen izliyor musun?
Yok canım <laughs> ya. İzlediğimden değil yani. Bir araştırma yapıyorum bu aralar. Hani bir iki baktım.
Ne araştırması yapıyorsun Selim'ciğim?
Şimdi daha çok şey üstüne. Yani insanlar neden evleniyorlar, neden boşanıyorlar falan. Onu çözmeye çalışıyorum.
Sen şu cinayeti çöz. Bırak o işi sosyologlar çözsün. Ha?
Evet.
Bu olmasa da alerjisi yüzünden ölecekmiş yani.
Bilemiyorum Selim. İğneyi yapmayı başarmış. Ya iğne işe yaramamış ya da bu işin içinde başka bir şey var.
İyi de bu durumun cinayet olduğuna dair hala elimizde bir delil yok.
Yine de emin olmadan dosyayı kapatamayız.
Şu evdeki çalışanlarla bir konuşalım mı? Yani kadının bir şeye alerjisi varsa onlar muhakkak biliyorlardır.
Doğru söylüyorsun. Hadi gidelim.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, evdeki çalışanlardan maktul hakkında bilgi almak üzere tekrar olay yerine gittiler.
Ayla Hanım'ın belirgin bir şeye alerjisi var mıydı?
Hem de nasıl başkomiserim? Kerevize karşı çok kuvvetli alerjisi vardı.
Peki o gece yemeklerde kereviz olabilir mi?
Mümkün değil komiserim. Yıllardır aşçılığını ben yapıyorum. Çok hassasızdır bu konuda. Değil yemeklere koymak, evde bile bulundurmayız.
O gece menüde neler vardı?
Çeşitli kanepelerin yanı sıra benim ballı ve hardallı olarak özel soslu hazırladığım salata, sigara böreği, mitite köfte. Ama bunların hiçbirisinde kereviz yoktur.
Yemeklerin hepsinden numune alalım. Evde kereviz bulunup bulunmadığını da kontrol edelim.
Emredersiniz başkomiserim.
Söyledim size komiserim, bizim evde hiçbir zaman kereviz bulunmaz.
Ayla Hanım alerjisi için yanında epipen iğneleri bulunduruyormuş.
Evet komiserim. Yurt dışına gittiğinde alır ya da giden birini aldırırdı. Her ihtimale karşı muhakkak çantasında bir tane taşırdı. Diğerleri ise yatak odasında durur. Kullanım tarihleri geçtiğinde iğnelerden faydalanamadığı için senede bir veya iki tane alırdı.
Ben şu iğnelere bakayım. Buyurun benimle gelin siz. Nerede?
Sol gözde.
Bunlardan biri dolu, biri boş. Başka enjektör var mıdır?
Bildiğim kadarıyla yok komiserim. Olsa burada olur.
O gece dikkatinizi çeken anormal bir şey oldu mu?
Nasıl yani komiserim?
Yani sizin dışınızda mutfağa girip çıkan biri?
Yok komiserim. Bir ara Ayla Hanım geldi yemekleri kontrol için. Ondan sonra kimse gelmedi.
Peki siz farklı bir şey görmediniz mi?
Hayır komiserim, zaten çok kalabalıktı.
Çok yoğun olduğumuz için işimize konsantre olmuştuk.
Kutuları buldum. Ama içlerinden bir tanesi eksik.
Muhtemelen çantasında taşıdığı iğnedir. Hiçbiriniz hiçbir şey görmedi mi yani?
Ben bir ara Ayla Hanım'ın Onur Bey'le tartıştığını gördüm.
Uf, abartıyorsun Onur.
Ayla söylesene, kim o?
Seni ilgilendirmez.
Ne konuştuklarını duydunuz mu?
Yok komiserim, uzaktaydım. Ama Onur Bey Ayla Hanım'a kafayı takmıştı.
Nasıl takmıştı?
Ayla Hanım boşandıktan sonra peşinden ayrılmıyordu. Devamlı eve hediyeler, çiçekler falan gönderiyordu.
Ayla Hanım ne diyordu bu duruma?
Onur Bey'le pek ilgilenmiyordu. Hatta rahatsız bile oluyordu diyebiliriz. Daha birkaç gün önce Ayla Hanım'ın doğum günü için bir kamyon dolusu çiçek göndermişti. Ayla Hanım ise çiçekleri içeri bile sokmamış, geri göndermişti.
Onur bu duruma bayağı bozulmuş olmalı.
Çiçeklerin ardından eve geldi.
Erken geldim galiba.
Anlamadım.
Evet, doğum günün için çiçek göndermiştim de.
Aa, çiçekleri aldım ama geri gönderdim.
Geri mi gönderdin?
Bu kadar çok çiçeğe alerjim olabilir Onur. Böyle jestler yapmazsan sevinirim.
Kızdın yani.
Kızmadım ama hoşlanmıyorum.
Peki. Ama hala doğum günü için ben çalıyorum değil mi?
Elbette. Bu saatten sonra senden iyi DJ'yi nereden bulacağım?
Çok zarifsin.
Bir kamyon.